İnternette en büyük abone kapasitesi, en yaygın erişim ağı, en yüksek erişim hızı, en serbest hatlar, en geniş hizmet desteği, en uygun abonelik seçenekleri eşittir Superonline. Türkiye'de internet eşittir Superonline. Superonline, Yapı Kredi'nin internet kuruluşudur. Fark burada. Hemen arayın. iki yüz seksen dört sıfır dört kırk dört.
En tatlı sabahlar Çokokrem'le başlar. Çokokrem.
Ülker Çokokrem. Gün boyu tükenmeyen güç veren enerji.
Havale, repo, fon, fatura ödeme, bankacılık işlemlerinizi en kısa kaç dakikada yapabilirsiniz? Diyaloğu arayın, en çabuk işlemle tanışın. sıfır sekiz yüz iki yüz on bir otuz çift sıfır Diyalog. Hemen arayın.
Beko'nun yıldızı parlamaya devam ediyor. Beko beyaz eşyalar peşin fiyatına beş taksitle. Beko televizyon ve bilgisayarlar peşin fiyatına yedi taksitle. Üstelik tüm Beko'lar üç yıl gerçek garantili. Bu fırsat dünyada kaçmaz. Beko bir dünya markası.
Bankacıların çoğu şu anda evlerinde keyif yapıyor. Ama biz iş başındayız. Gece, gündüz, hafta sonu hep açığız. Diyalog için buradayız. sıfır sekiz yüz iki yüz on bir otuz çift sıfır Diyalog. Hemen arayın.
E C A. Yıllarca beraber.
Ayşecik çiftlikte.
Lay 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 lay. Şu muhallebi çocuklarının bir şeyden anladıkları yok. Sütse süt. İşte en hakikisi burada. Bir de Alpella'da.
Sütün çikolatayla buluştuğu inanılmaz lezzet. Ülker Alpella.
Hmm. Hadi uzmanına soralım.
Çikolatanın süte doyduğu an. Ülker Alpella.
Çikolata ince mesele beyler.